Merhaba, iyi haftalar, iyi pazarlar. TUPRS günlük grafik. Geçen hafta sanıyorum 7 Ocak'ta bir videosunu yapmıştım. Yani değişen bir şey olmadı bu hafta için. Aynı Petkim gibi veya pek çok BIST 100 senedi gibi o da sıkışmaya başladı. 8 ortalamanın üstünde pozitif, hala pozitif alanda kalmaya devam ediyor. 183 veya 180 bandı olarak takip edebilirsiniz. Kırılırsa aşağıda bir 175 teması ihtimali olabilir. Bu iki kısım kırılmadıktan sonra genel manada akımın yukarı gittiğini, kısa vade yukarı devam ettiğini düşünürüz. Tabii 175 civarları kırılırsa o kısım soru işareti yaratır. Bakın aynı şey, yani bugünkü videolarda hep aynı şeyi de anlatmak zorunda kalıyorum aslında. Her senette benzer görüntü var BIST 100'de, özellikle BIST 30 senetlerinde patinaj çekiyor yukarıda. Bu da patinaj çekiyor. Yani bir 190'lar yoklandığı zaman orada hemen satıcılar başlıyor paldır küldür malı vermeye. Öyle bir durum yaşanıyor. Onun için 190, hatta şöyle söyleyeyim, 192-193'ün üstüne bir kapanış gerekiyor Tüpraş'ta. Bu kısım 193 diyelim biz bu kısma. 193'ün üstünde kapanışta 200 lirayı tekrar ararız tabii. Orada yani bir o kısa vadeci bir aradan ayıklanmıştır. Piyasa bir miktar daha yukarı doğru ittiriyordur diyebilirim 193'ün kırılmasından sonra. Onun için bu hafta itibariyle 193 kapanışını bir aramak lazım. Yani o kısmı bir geride bırakmak lazım. Şimdi burada da aynı, bakın BIST 100 gibi, BIST 100 videosunu anlattım. Bu mumlar iyi mumlar değil normalde. Satıcının eli kulağında böyle mumlar dizilmeye başladığı zaman yani satıcı her an gelebilir gibi bir pozisyon oluyor. Oradan bir akım değişikliğine bile gidebiliyor bu işler. Fakat Türkiye'nin durumu belki de hani müsait değil borsanın düşmesine. Yani kısa vade paranın gidebileceği hiçbir şey yok. Yani dolar alsanız bir makas var, bir marj var arada, bu izin vermiyor, insanlara biraz soru işareti yaratıyor. Yani kısa vade için konuşuyorum. Yani bir aylık, iki aylık vadeler için belki soru işareti yaratıyor. Orada bir baskı var çünkü. İşte 3 aydan biliyorsunuz kur korumalı var ama o 3 aydan başlıyor. Efendime söyleyeyim, normal bir vadeye atsanız onun bir getirisi yok. Yani işte yıllık %15'lerde falan faizler şu an. Orada da bir getiri olmayınca borsada bu patinaj, aslında bunu bir söz videosunda anlattım yani. Patinajı çekiyor. Görüyorum ben, patinaj çekiyor. Yani iyi değil durum bir taraftan. Yani bir sıcak parada bir sorun var. Genelde bir sorun var ama düşüş de olmuyor bu yüzden. Bana göre bu yüzden olmuyor. Yani Türkiye'nin durumu özel. Hiçbir şey çünkü borsa en çok bunu sever. Hiç rakibi olmayacak. Faiz olmayacak. Kur stabil olacak. Yani her şey stabil olacak. Borsa en çok bu ortamda beslenir. Yani para buraya gelir. Riskli yatırıma doğru akar.
Coinler de iyi değil. Çok Türk yatırımcı var. Söylüyorum ya, onlar da aşağı doğru gidiyor. Muhtemelen gitmeye de devam edecekler. Yani onların da sıkıntısı büyük. Ara ara tepki veriyorlar. Belki korkup da girmeyen vardır. O yüzden. Şu anda durum bu. Tüpraş'ta da bu. Bir miktar momentumun artması lazım. Vitesin artması lazım. Kısa vadeciler için tabii daha 100 güldüren durum olur. Yani 193 kapanışı üstünde 202 kırılır. 200 diyelim. 200 kırılırsa da 215 lira arkasından aranacak. Bana göre dirençler. Göstergelere baktığımız zaman 61 RSI pozitif bir alanda, momentumun düşmesiyle beraber hala pozitif. MACD'ye bakıyorsunuz, orada da momentum düşüklüğü zaten gözüküyor. Ama orada o da MACD'de pozitif alanda kalmaya devam ediyor. Yani bu özellikle 175 bandının kırılması durumunda burada bütün göstergeler sat verebilir. O biraz daha tabii satış baskısını arkasından arttırabilir. Dolayısıyla buna göre bir stratejide, yani artık herkesin stratejisi farklıdır. Kimisinin alacağı yeri belirler, kimisi satacağı yeri belirler. Buna göre de bir strateji oluşturulabilir. Herkese iyi haftalar.